Herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Hüseyin Yönder. Bugün de sizlere çok fazla önemsenmeyen fakat tedavi edilmediğinde hayat konforunu oldukça düşüren bir hastalıktan bahsedeceğim. Kıl dönmesi, Latince ismiyle pilonidal sinüs. Kıl dönmesi genellikle kuyruk sokumunda ve çevresinde cilt altında gelişen bir hastalıktır. Bu hastalıkta cilt altında kıllar ve döküntüler birikmeye başlar. Çoğu zaman kuyruk sokumunda görülse de bunun dışında özellikle kadınlarda iki memenin arasında, koltuk altında ve genital bölgede de görülebilir. Hastalık ilk oluşmaya başladığında vücutta neler oluşur? Kuyruk sokumu dediğimiz bölgede küçük delikler yani sinüs ağızları, diğer bir deyişle pitler oluşur. Bu durum zamanla akıntıya dönüşebilir. Bunun sonrasında ise şişlik ve apse gelişebilir. Bu noktada değinilmesi gereken önemli bir ayrıntı bu durumun kıl batması ve kıl dönmesinden ayrılmasıdır. Kıl batmasında vücudumuzdaki canlı kılların kendi etrafında dönerek tekrardan cilt altına girmesi söz konusudur. Fakat kıl dönmesinde söz konusu olan ölü kıllardır. Yani ensemizden, omuzlarımızdan ya da sırtımızdan dökülen kıllar iki kalçanın arasındaki oluktan ilerleyerek içeriye doğru batmaya başlar. Kıl dönmesinin oluşum mekanizması kısaca bu şekildedir. Bunun birkaç sebebi var. Kıl dönmesi en sık genç erişkinlik döneminde yani on beş otuz beş yaş arası erkeklerde görülür. Bunun birkaç tane nedeni var. Bunlardan bir tanesi vücuttaki tüylenme miktarının fazla olması. Gün içerisinde çok fazla terleme ve cilt neminin fazla olması. Aktif yaşam ve uzun süre oturarak çalışmak. Kuyruk sokumu kıl dönmesi oluşması için aslında en uygun zemini oluşturur. Çünkü iki kalça arasındaki oluk bu riski arttırır. Özellikle bu oluk derin olan insanlarda risk daha fazladır. Bu bölgede özellikle yürürken ve hareket ederken sürtünme ve basınç çok fazladır. Bu da kıl dönmesi oluşumunu riskini artırır. Omuzlarımızdan, sırtımızdan düşen ölü kıllar bu bölgede toplanmaya, cilt altına doğru batmaya meyillidir. Kıl dönmesi erken evrede hiçbir bulgu vermezken ilerleyen evrelerde birçok bulguyla kendini gösterebilir. Bu bulgulardan en sık görülenleri sıralayacak olursak bunlardan bir tanesi kuyruk sokumu bölgesinde ağrıdır. Bu ağrı zamanla artabilir. Süreç ilerlerken bu bölgede yine şişlik ve hassasiyet gelişir. Bu hassasiyet dönemini ise daha sonrasında kötü kokulu bir akıntı izleyebilir. Takip eden süreçte kızarıklık ve ısı artışı gelişmişse eğer pilonidal sinüs apsesine doğru gidiş olabilir. Ani başlayan ve şiddeti artan ağrı, hızlı büyüyen bir şişlik, ciltte kızarıklık ve dokunulduğunda ileri derecede hassasiyet olması apse lehine bulgulardır. Kıl dönmesi eğer apseyle kendini belli ederse bu müdahale edilmesi gereken acil bir durumdur. Çünkü ağrıyı arttırır, çevre dokulara yayılabilir, gangren dediğimiz durum söz konusu olabilir. Ve bu durum hastanın günlük yaşamını ve sağlığını çok ciddi oranda etkileyebilir. Bu nedenle eğer kıl dönmesi apsesi şüphesiyle biz bir hastayı değerlendirdiğimizde bu apseyi biz uygun koşullarda hızlı bir şekilde boşaltmayı tercih ederiz. Kuyruk sokumunda ani başlayan ağrı, kızarıklık, şişlik ve hassasiyetiniz varsa hemen bir sağlık profesyonelinden yardım almanızı öneririm. Kıl dönmesi tedavisinde birçok uygulanan yöntem mevcuttur. Bunlar minimal invazif ve invazif yöntemler olabilir. Hastalığın evresine göre, doktorun seçimine göre ve hastanın tercihine göre bu tedaviler planlanabilir. Kıl dönmesinde tedavi planlanırken hastalığın evresi, tedaviyi planlayan cerrahın bu konuyla ilgili deneyimi çok önemlidir. Kıl dönmesiyle ilgili uyguladığımız en güncel tedavilerden bir tanesi fenol yöntemidir. Fenol tedavisi kıl dönmesi hastalığında uygulanan, cerrahi bir yöntem olmayan ve her evreden hastalığa uygulanabilen bir tedavi yöntemidir. Bu tedavi yönteminde fenol ismini verdiğimiz kimyasal madde ameliyat bölgesine uygulanarak buradaki iltihap ve hastalık ortadan kaldırılmaya çalışılmaktadır. Bu tedavide ameliyat bölgesindeki o boşluk dediğimiz, sinüs dediğimiz bölgedeki kıllar, doku artıkları ve enflamasyon materyallerini fenol dediğimiz kimyasal madde parçalamaktadır, tamamıyla ortadan kaldırmaktadır. Bu şekilde kurutmaktadır. Aslında fenol tedavisi her evre kıl dönmesi hastalığında uygulanabilir. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta, kıl dönmesi eğer ileri evrelerde ise fenol tedavisinin başarı oranı düşmektedir. Fenol tedavisinin başarı oranı hangi hasta grubunda daha yüksektir? Hastanın apsesi yoksa ve erken evrelerde bize başvurmuşsa bu hastalarda fenol tedavisinin başarı oranı yükselmektedir. Fenol tedavisi çoğu hastada lokal anesteziyle uygulanır ve işlem sonrası az miktarda yanma ve ağrı görülebilir.
Ameliyathane şartlarını gerektirmemesi, küçük kesi olması ve dikişin olmaması, günlük yaşama daha hızlı dönülmesi, diğer tedavilere bir alternatif olarak uygulanabilmesi avantajlarıdır. Kıl dönmesi hastalığınız var. Fenol tedavisi mi daha iyi yoksa ameliyat mı daha iyi? Aslında en iyi yöntem diye bir şey yok. En iyi yöntem hastadan hastaya değişkenlik gösterebilir. Burada bizi başarıya götüren nokta hastaya uygun tedavinin seçilebilmesidir. Bu da cerrahın bu hastalıkla ilgili deneyimini ortaya koymaktadır. Kıl dönmesinde kullandığımız diğer bir tedavi seçeneği de lazerdir. Lazer de yine fenol tedavisinde olduğu gibi benzer bir mantıkla uygulanmaktadır. Uygulayabileceğimiz hasta grubu ya da hastalık evresi yine fenol tedavisiyle benzerlik göstermektedir. Daha basit ve sınırlı bir hastalığı olan kişilerde, büyük ameliyat olmak istemeyen hastalarda lazer seçeneği de uygulanabilir. İster lazer olsun, ister fenol tedavisi olsun, erken evre hastalıkta uygulanabilecek tedavi yöntemleridir. Fakat burada dikkat edilmesi gereken nokta, kıl dönmesinde tedavi kişiye özel olarak planlanmalıdır. İleri evre kıl dönmesi, pilonidal sinüs hastalığının tek bir delikle sınırlı kalmayıp çok fazla tüneller oluşturduğu ve komplike hale geldiği bir durumdur. Bu hastalıkta bu bölgede genelde tekrarlayan apse ve akıntılar görülür. Hasta bu apseler ve akıntılar oluştuğu zaman genellikle bu durumu antibiyotiklerle geçiştirmeye çalışır. Bu da durumun daha da ilerlemesine ve komplike hale gelmesine sebep olur. İleri evre kıl dönmesinde bizim uyguladığımız birçok cerrahi yöntem vardır. Çünkü bu hastalıkta hastalar artık daha lokal işlemlerle, daha basit müdahalelerle tedavi olamayacak duruma gelir. Bu gruba giren hastalarda biz flep yöntemleri dediğimiz ameliyatları uygularız. Kıl dönmesiyle ilgili birçok tedavi metodu tanımlanmıştır ve uygulanmaktadır. Bu da bu hastalığın tedavisinin aslında zor olduğunu gösteren faktörlerden bir tanesidir. Kıl dönmesi tedavisinden sonra şikayetlerin tamamıyla gerilemesinden ve sonlanmasından sonra tekrardan şikayetlerin başlaması anlamına gelir. Akıntı tekrarlıyorsa, aynı bölgede tekrardan apse gelişiyorsa ve bir delik oluşmuşsa ve buradan akıntı devam ediyorsa bu nüks lehine değerlendirilecek bulgulardandır. Aslında videonun başında bahsettiğim kişiye özel tedavi planlamak işte tam bu noktada önem kazanmaktadır. Kişinin hastalığına uygun tedavi yaptığımız zaman nüks oranları çok azalmaktadır. Her nükseden vakada tekrardan ameliyat gerekir mi? Her hastada değil. Bunun için hastanın kontrollerde hekimi tarafından, cerrahı tarafından detaylı bir muayenesi şarttır. Böyle bir durumda konusunda deneyimli olan hekim hastayı muayene eder ve hastada nüks olup olmadığını anlar ve ona göre hastamıza en uygun tedavi seçeneğini önerir. Ameliyat sonrası yara bakımını, yani cerrahınızın önerdiği yara bakımını kati surette aksatmayın. Ameliyat bölgesini kuru ve temiz tutmaya çalışın. Özellikle büyük ameliyat uygulanmışsa, yani cerrahi bir prosedür uygulanmışsa uzun süre oturmaktan kaçının. O bölgede oluşan sürtünmeyi azaltmamız gerekmektedir. Bu nedenle dar pantolon ve dar giysiler kullanmaktan kaçının. Kıl dönmesi hastalığının nüks etmemesi için önerdiğimiz en kritik şeylerden bir tanesi de o bölgedeki kılların giderilmesidir. Bunun için tüy dökücüler kullanılabilir, lazer kullanılabilir ya da başka teknikler kullanılabilir. Ama zaten kıl dönmesi hastalığının oluşum mekanizması olan kılların bir şekilde o bölgeden uzaklaştırılması gerekmektedir. Nüksü engelleyecek diğer önerilerden bir tanesi de kilo kontrolü ve yaşam tarzının düzenlenmesidir. Aslında her hastalıkta olduğu gibi kıl dönmesinde de kıl dönmesini tedavi etmekten çok bu hastalıktan korunmak daha önemlidir. Kıl dönmesinin en çok oluştuğu bölge olan kuyruk sokumu bölgesinin temizliğini ve hijyenini sağlamak gerekir. Bu nasıl olabilir? Bu bölgenin nemli kalmaması, temiz olması ve kuru tutulması çok önemlidir. Bu bölgede çok fazla sürtünmeye sebep olacak dar pantolon ve kıyafetlerden uzak durulmalıdır. Özellikle öğrenciyseniz ve masa başı bir işte çalışıyorsanız uzun süre oturmaktan kaçınmanız gerekir. En önemli koruyucu adım o bölgedeki kılların ve birçok hastalıkta olduğu gibi kıl dönmesinden korunmak için kilo kontrolü çok önemlidir. Fazla kilolardan kurtulmak riski önemli ölçüde azaltır. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.